Ayırıcı özelliklerini sonuna kadar zikretmek kolay değil. İstiksa bir şeyi sonuna kadar zikretmek, ele almak. Ve hasaisiha ve bütün özelliklerini. Ve nahnu fi hadhihi'l ucaleti leti, biz bu acele risaledeyiz ki tetevelledu fi zurufin dirasiyetin sa'betin, zor olan bazı araştırma şartlarında bu meydana gelen bu risale. Çünkü bunu yazınca o zaman Savur'daydım. Savur'da, Mardin'de bir dağ başında bir ilçe, 5000 nüfuslu bir yer. Ne kitap var, neredeyse kalem yok. Evet yani. Yani elimde hiçbir kaynak yok. Evet. Ve cevvun, ve öyle bir havada bu risale doğdu ki la yetelâemu ma'at tabiati, yani ilim tabiatıyla uyumlu olmayan bir atmosferde meydana geldi. Ki o hangi atmosfer? ذَٰلِكَ الْجَوُّ الْهَادِئُ الْمُطْمَئِنُّ الَّذ۪ي لَا بُدَّ مِنْهُ لِلدَّارِس۪ينَ فِي الْمَوْضُوعَاتِ الْعِلْمِيَّةِ, ilmi konularda araştırma yapanlar için gerekli olan o huzurlu, sakin, hadi sakin, mutmain huzurlu o atmosfer burada yok diyor. Yani orada müftüydük her gün bir dedikodu, bir şey vesaire. Fealeyna, onun için bize düşen enne murra marran seri'an, hızlıca geçmemiz ala tilkel hasası, sayfayı değiştir. Elleti, bu özelliklerin üzerinde hızlıca geçmemiz gerekir ki o özellikleri lem nazfar biha, onları bulamadık, yakalayamadık. Munessakaten muttesiketen, munessaka düzenli, muttesika topluca. Fi eyyi merc'in edebiyyin kutibe havlel ulûmil arabiyyeti vel edebil arabi, Arabi dil bilimleri ve Arap edebiyatı konusunda yazılan hiçbir edebi kaynakta rastlamadık. Ragmel fikri tavil vel bahsil kesir. Uzun düşünmemize ve çok araştırmamıza, yani tabi o günkü şartlarda görmedik.
وَلَعَلَّ عَدَمَ الظَّفَرِ بِهَا, bunların yakalayamamamız, bulamamamız لِقِلَّةِ ذَاتِ يَدِنَا مِنَ الْمَرَاجِعِ, çünkü elimiz kaynaklardan fakirdir. Yani elimizde kaynak yok. وَابْتِعَادِنَا عَنِ الْمَرَاكِزِ الْعِلْمِيَّةِ الْغَنِيَّةِ بِالْمَصَادِرِ الْمَوْثُوقِ بِهَا لَدَى اَهْلِ الْعِلْمِ, ehli ilim yanında güvenilir olan ilmi kaynaklarla zengin ilim merkezlerinden uzak olduğumuz için, yani kütüphaneden uzak olduğumuz için, Savur'da kütüphane arar. Ve kullu ma senukaddimuhu leke eyyuhel kari'ul kerim, güzel okuyucu, bizim size sunacağımız bu konuda, yani Arabi lisanın özellikleri konusunda size sunacağımız her bütün buradaki şeyler huve min benati fikrina, zihnimizin kızlarıdır. Yani zihnimizin ürünüdür demek istiyorum. Ve marami sehmina, oklarımızın attığı hedeflerdir. Fe in ahta'na, eğer bunlarda yanılmışsak fenu'ceru marraten inşallah. Allah'ın izniyle bir ecir alırız. Fe inna kasadna bi amelina hâzâ, çünkü bu çalışmamızda biz hizmete canibin min cevanibi kitabillahil aziz, Allah'ın şerefli kitabının bir tarafına hizmet etmek istemişiz. Dolayısıyla o yönüyle yanılsak bile bir ecir alırız inşallah. فَمَعْذَرَةً مِنَّا اِلَى الْقَارِئِ الْكَرِيمِ, ve o hatalarımızdan dolayı da özür diliyoruz. Ama ve in asabna, eğer isabet edersek, yani doğru yakalamışsak, فَسَنُؤْجَرُ مَرَّتَيْنِ inşallah. Allah'ın izniyle iki mükafat alırız. Çünkü hadiste geçiyor ya, hakim yani müçtehid, el müçtehidu in ahta'a felehu ecrun ve in asaba felehu ecran. Ona işaret. Evet. Temhidun ahir. Diğer bir temhid. Bir ön hazırlık. El arabiyetu, Arabi lisan, ke gayriha min lugat dünya. Dünyanın diğer bazı dilleri gibi lügatun hayyetun. Canlı, diri bir dildir. Yani ölüm ölü değil. Yetekellemu biha.
Burada
Ha.
كلاما موجزا ومتصفا به عاشور.
Bu ikinci baskıda Oğuzhan okuyor. İkinci baskıda demek ki İbn-i Aşur'da bir şey görmüşüz, onu ilave etmişiz. Evet. Size dedim o ikinci baskıyı buraya şey yapalım, nasıl? O PDF'i bana hatırlatın inşallah, onu ben bir şey yapayım. Evet. Evet, bununla idare edelim. Biz diyor bu diri dili Arapçayı konuşan 200 milyondan fazla insan var. 300 milyona yakın Arap dünyası. Vel Arabiyetu Arabi lisan min usret lügat samiyeti. Sami dil lehçesinde. Yani Sami dil ailesindendir. La lehecatu mutenevviatun. Çok farklı lehçeleri var. Bihasebil kabaili ve sükkan. Kabilelere göre, coğrafi bölgelere göre. Ve leha marahilu mutekessira. Çok evreleri var. Marahil burada evre. Bihasebil kidemi vel hadâseti. Yenilik ve eskiliğe göre çok evreleri var. Bazı hâzihil lehecât umitet fi bazı akâlim muhtelifeti fil arâzil arabiyeti. Bu lehçelerin bazıları Arap Yarımadası'nın farklı bölgelerinde ölmüş bazı lehçeler. بحيث لم تستعمل منذ أمد طويل سابقا على الإسلام نفسه, hatta İslam'dan önce uzun bir süreden beri bazıları kullanılmamış. Dolayısıyla ölmüş. Ve bazı minha bazıları kâne müstamelen alel elsineti dillerde kullanılıyordu. Ve dâme ba'del İslami burhaten mine zaman. İslam'dan sonra bir süre bir süre devam ettiler. Velakin ba'de en dehale fil İslamil a'acimu, ancak Arap olmayanlar İslam'a girince ve zebelet veya ve zebulet meleketül kelamil mudariyi, kelam-ı mudari dediğimiz yani Arapça, özellikle o Kureyş lehçesi. Bu da solunca o melekesi, yani o canlılığını kaybedince ve teceşşemel isti'raba men leyse bi ehlin leha. O Arabi lisana ehil olmayanlar Araplaşmaya teceşşüm, tekellüf edince, kendilerini zorlayınca, Arap olmayanlar Arap olmaya kendilerini zorlayınca gârat, Ne oldu? Kayboldu. Garet batma anlamında. Nucumu bazı tilke lehecâtilleti kânetil arabu nâtikatan biha. Arapların telaffuz ettiği o lehçelerin bazılarının yıldızı söndü. Ve hamedet şu'letuha şey'en feşe'en. Onların meşalesi de yavaş yavaş söndü. İlâ en sâret lugate kitabın meytin, öyle ki ba'de en kânet lugate insan hayyen. Daha önce diri bir insanın lehçesi iken ölü bir kitabın dili oldu. Yani sadece kitaplar arasında görülüyor. Mesela diyelim ki keskese kafi, keşkeşe kafi, bilmem bunlar, bunlar gitmiş yani. وَصَارَ لِسَانَ ثَقَافَةٍ, kültür dili olarak kalmışlar. بَعْدَ اَنْ كَانَتْ لِسَانَ مُجْتَمَعٍ, daha evvel toplum dili iken böyle olmuş. وَصَارَتْ مَرْجَعَ الشَّوَاهِدَ لِبَعْضِ ulumi. Onlar bazı ilimlerin şahit kaynakları olmuşlar. Yani bazı Arabi ilimlerden nahvdır, sarftır, maanidir, beyandır, bediyatır. Bu gibi bazı ilimlerin şahitleri için o lehçeler sadece bir kaynak kalmış. Ba'de en kânet vasıtaten litefahumir rusum. Resimlerin yani etkileşimin, etkilerin karşılıklı anlaşmasının vasıtası iken böyle oldular. Yani ihmal edilen. وَصَارَتْ كَهْلًا شَائِخًا, yaşlı bir kart yaşlı oldu, yaşlı yani yaşlanmış, kartlaşmış dil haline geldiler. Ba'de en kânet şâbbeten yafi'aten, daha önce gençken, yafi'aten yani yeni yetişmiş gençken yaşlandılar. Ve sâret tutva fis-suhuf mulqaten alel-rufuf, onlar sayfelere katlanıp raflara atılmış oldular. Ba'de en kânet mabsutatan alel ensineti tüdîrü sufuf. Diller üzerinde seriliyken, yani diller onları konuşup savaş saflarını idare ederken, yani çok canlı iken ne yazık ki sadece sayfalar içerisinde olup efendim, raflarda yer aldılar. فَبَعْدَ كُلِّ هَذَا, bütün bunlardan sonra Şiatü fil buldanil arabiyeti, Arabi ülkelerdeki yaygın Arapça ve beyne kabailiha ve kabileleri arasında olan Arapça saret lügaten amiyeten, amice oldu. La temliku eyye kıymetin edebiyetin fi mizanil belagati ve kıstas-ı fasahati illa fi nadiril kalil. Yani belagat ölçüsünde kıstas da terazi demek. Fasahat terazisinde o lehçelerin veya o amice lehçelerin hiçbir edebi değeri kalmadı. Ancak az, nadir, nadir olan ve az olan kısmı hariç, yani az olan, nadir olan kısmı hariç genellikle edebi bir metin ölçüsü, terazisi olmaktan düştüler. وَصَارَتِ الْعَرَبِيَّةُ الْفُصْحَى ve o fasih Arapça elleti teltezzu bihel mesami'u kulakların lezzet duyduğu ve tatmainnu bihel kulub kalplerin huzura kavuştuğu onunla ve tenşerihu minhas sudur göğüslerin onlarla açıldığı o fusha Arapça sar tilkel arabiyeti o Arapça oldu. La tura illa ma'al ba'dil kalili mineşşuara. Ancak az bir kısım şairlerle görülür oldu. Vel ba'dil kalili minel hutaba ve az bir grup hatiplerle görülür oldu. Mesela şeyde bazen bu sosyal medyada son zamanlarda özellikle bir Yemenlinin öyle bu dış güçlerin onlara yaptıklarını böyle dile getiriyor ama o kadar mı güzel. İnsan onu dinleyince anlıyor ki demek ki güçlü bir fasahat damarı var. Evet. Adının ismi yoktu. Sadece akfiyesi, hançeri böyle yanında, önünde, ondan sonra ama çok güzel. Evet. Bazı Mısırlı alimler de hakikaten mesela 97'de Mısır'a bir sempozyuma gitmiştim. Şeyhül Ezher o zaman neydi? Vekildi. Şimdiki Ezher Şeyh. O zaman vekildi. Yani bir konuşma yaptı. Müthişti. Çok güzel. Çok fasih.
Kema enne zâlike kâne fil ahdil umeviyyi, ki o Emevi döneminde ve fi fetretin gayri taviletin minel ahdil abbasiyyi ve Abbasilerin de çok uzun olmayan bir döneminde bu böyle devam etti. Ve lügatu leti nezele bihel Kur'anul azim. Kur'an-ı Azim'in kendisiyle nazil olduğu lügat. Ve tekelleme biha lisanul vahiy. Ve vahiy dilinin onunla konuştuğu lehçe. Ve leha siyadetu ala sairi lügati fil fasahati vel belagati. Fesahat ve belagatte diğer dillere efendiliği olan lehçe hiye lügatu Kureyş'in. O Kureyş lehçesidir. Ama tilkel hasaisu lleti nezkuruha lil arabiyeti. Bizim Arabi lisan için zikir edeceğimiz özellikler fehiye ammetun. Onlar amdır. Gayru hassatun bi eyyeti lügatin kabeliyetin min lügatil kabail. O sadece bir kabile lehçelerinden bir kabile lehçesine mahsus değil. Bel hiye lil arabiyeti, bu özellikler Arabi lisanın özellikleridir. Hangi açıdan? Bi kevliha lisanen ammen yecma'u tahtaha muhtelifel lugati vel lehecati. Altında birçok farklı değişik lehçeleri toplayan umumi bir dil olarak bu özellikleri Arapça için zikretti. Ve minallahi cellet sıfatuhu, sıfatları yüce olan Allah'tan sadece nestemiddu tevfik vel hidayet, tevfik ve hidayeti sadece ondan istiyorum. Evet. Su arabiyeti.
Burada mümkün istemiyor.
Burada duralım arkadaşlar. Evet.
Eğer Kur'an-ı Kerim Arabi olmasaydı, Arap lehçenin birisi ayrı bir dil haline gelecekti. Arapça paramparça bir hale gelecekti.